Gülsim Ali kimdir? Gülsim İlhan Ali, 18 Şubat 1995 doğumlu Türk televizyon oyuncusu ve modeldir. Çeşitli yapımlarda Aslıhan Hatun karakterini canlandırması başta olmak üzere tarihi rolleriyle tanınıyor. Gülsim Ali, Bulgaristan'ın Rusçuk kentinde Türk bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Bulgar-Türk vatandaşlığına sahiptir ve Türk asıllıdır. İyi derecede İngilizce ve Japonca bilen Gülsim Ali, eğlence sektöründeki yeteneğiyle tanınıyor. Takma adı Gulsim. Cinsiyet kadın. Yaş 30, 2024'te. Doğum tarihi 24 Eylül 1993. Gerçek adı Gülsim İlhan Ali. Meslek aktris. Uyruğu Türk. Doğum yeri Türkiye. Burç Terazi. Gövde tipi ince. Yükseklik 5 fit 6 inç, 1,7 m. Ağırlık 55 kilogram, 121 lb. Saç rengi siyah. Göz rengi kahverengi. Hobiler müzik dinlemek, dans etmek, alışveriş yapmak. Serveti 2024 2 ila 3 milyon dolar.